Yaberr..?
Sizinle bugün ödem attıran içecek yapacağız. Ben de hazır diyete girmişken beraber yapalım dedim. Yapalım bakalım gerçekten bunlar işe yarıyor mu? Ve tatları nasıl? Yani herkes aa tadı çok güzel şöyle böyle diyor ama ben maydanoz sevmeyen bir insan olarak beğeneceğimden emin değilim. Ama bakalım nasıl olacak. Hemen bir şişe böyle sürahi ve benzeri bir şey olabilir. Sonra çubuk tarçın, karanfil, limon, maydanoz pek sevmem, güzel görünse de, ve nane, taze nane. Taze nane nasıl olur derseniz bu taze nane. Yani ağaç yaprak şeklindeki. Bir de böyle kuru nane var. Şimdi ilk önce bunu açalım. İlk önce çubuk tarçın. Bu ikiye çıktı. Bundan bir tane istiyorum. Hemen aklıma gelmişken faydalarını da sayayım. Kesinlikle diyabet düşmanı. Yorgunluğu önlüyor. Bu arada yani pandemideyiz. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Yani bayağı bir faydası var. En önemlileri bence bunlar. İkincisi olarak hemen kesilmeden yapabileceğimiz bir şey. Tabii ki de karanfil. Karanfilden istediğiniz kadar atabilirsiniz ama bence şöyle dört beş tane yeterli. Karanfil de tabii ki de herkesin en çok bildiği şey olarak ağız içindeki herhangi bir yara, diş ağrısı, şişkinlik her şeye geliyor. Kokusuna, ağız kokusuna tabii ki iyi geliyor. Bağışıklık sistemine iyi geliyor ve şişkinliği önlüyor. Yani galiba bizim için önemli olan şu, şu anda ama olsun. Kapı çaldı. Hemen geliyorum. Geldim. Kimse yok. Şimdi geldik maydanoza. Şu saplarını ayıralım. Saplarını koymak isteyen koyabilir. Ama ben çok haz etmiyorum kendilerinden. Şöyle bir avuç aldım. Bu da avuca sayılmaz.
İçine koydum. Tamam. Maydanoz K vitamini, yani en çok K vitamini bulunuyor maydanozda. Yani kemikleri kuvvetlendirmek, güçlendirmek için. Vücuttan suyu atmaya kesinlikle yarıyor. Yani boş boş yeseniz de olur. Fark etmez. Şimdi ne yaptık? Ve limon. Limonları şöyle büyük büyük doğruyorum. Kesinlikle doğranmıyor. Bunu da böyle atalım. Evet, geldik nanemize. dört beş yaprak atmanız yeterli olacaktır. Ben bir, iki, üç, dört ve beş yaprak alacağım. Nane efsane güzel bir aroma ve koku verecek. Limon da aynı şekilde. Şimdi bunları şöyle bir bastıralım. Şöyle içine doğru bir bastıralım. Karışsınlar iyice. Bunlar heh. Şöyle karıştıralım iyice. Evet. Bitti. Bu kadar karıştırdık. Ve budur. Ağzını kapatıyoruz. Kapatamadım. Şimdi bunun ne kadar bekleyeceğine gelirsek, içine, suyun içine aromalarını verene kadar beklemesi gerekiyor. Herkesin ve benim de tavsiyem, kesinlikle bunu geceden yapın. Sonra buzdolabında soğuk istiyorsanız buzdolabında kalsın, normal bir yerde kalsın. İçine iyice sabaha kadar aromalarını versin. Sabah yanınıza bir şişe alın veya evdeyseniz fark etmez, sürahide de kalabilir. Bununla gün içinde yavaş yavaş bitirmeye çalışın ama yanında mutlaka su da tüketin. Çünkü tek başına olmaz. En az üç litre su içmeniz gerekiyor. Bu arada ödemler gitsin falan filan yapınca zayıflamayacaksınız. Yanında antrenman yapmanız şart. Antrenmansız olmaz. Antrenman, diyet beraber gitmesi gerekiyor. Bu da şişkinliklerinizi önleyecek. Yani antrenman yapan insanlarda şişkinlik olabiliyor. Bazen diyette olabiliyor. Bunu içerseniz de şişkinliğiniz olmayacak. Şimdi bu biraz kalsın. Şuraları bir toparlayayım. Sonra bunun tadımını yapacağız ve bizimkileri deneyeceğiz. Bakalım beğenecekler mi? Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi böyle şekillere koydum. Şekillere koydum.
Annemler, babama, bana falan. Şimdi deneyeceğiz, tadına bakacağız. Şimdi deniyorum. Bakalım. Döküldü bacağıma. Ya. Bir dakika. Neyse. Tadı bence güzel olmuş. Tadı bence güzel olmuş. Yani normalde ben maydanoz falan böyle nane taze sevmem. Ama beğendim. Yani bunu gün içinde böyle içebilirsiniz. Bence hiçbir sıkıntı yok. Ki ben bu kadar yeşillik sevmeyen biri olarak beğendiysem siz de beğenirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi annemi babamı denettirelim. Hadi dene.
Evet. Bir deneyelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Harika bir detoks. Mükemmel. Maydanoz var, limon var.
Bilmiyor evet içindekileri. Hadi bulmaya çalış.
Maydanoz, limon,
Evet.
su.
<laughs>
Ee, başka ne olabilir içinde?
Tadını anlamıyor mu?
Portakal var sanki. Elma var. Sen söyle. Tamam söyleme, içiyorum.
Karanfil. Ek olarak nane.
Karanfil, nane, evet. Harika bir şey. Peygamber Efendimiz ne demiş?
Bir de tarçın var. Çubuk, çubuk tarçın.
İçeceğin sıvı suyu bir bardakta üç yudumda iç, iki içtim, üçüncü içiyorum.
Hop, afiyet olsun.
Mükemmel bir içecek.
Sıra annemde. Tadına bak bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Şeref hakkını helal et.
Ya babam denedi, bir şey olmadı.
Tamam, hadi. Böyle bir tat beklemiyordum.
Ben de beklemiyordum. <laughs> Maydanoz tadı sıfır ve ben hiç sevmem ama bunu içerim. Maydanoz tadı yok çünkü.
Yok ki, gelmiyor ki.
Evet.
Başka farklı bir tat olmuş.
Ne var içinde biliyor musun sen?
Biliyorum, gördüm.
Ha.
Ama yani böyle bir karışımdan böyle bir tat, ama tarçının vermiş olduğu hoş bir koku var. Tarçınla karanfil.
Evet.
Evet, bir kilo verdim herhalde. İnşallah Allah'ım.
Hayır, bir gün boyunca böyle içip sonra ödemleri yap- yapacağız. Arkadaşlar bu arada gerçekten böyle bir tat beklemiyordum. Yapın deneyin yani, bir şey kaybetmezsiniz. Herkes önerdiği bir şey zaten. Ama yani bir sebze sevmeyen bir insanın size bu tavsiyesidir. <laughs> Bir de eğer bir hastalığınız falan varsa mutlaka doktora sorun, sonra yapın. Tansiyon falan özellikle etkiliyormuş.
Bu kadar. İzlediyseniz teşekkür ederim. Tadını gerçekten ben beğendim. Müthiş olmuş. Deneyin yani. Bakalım etki edecek mi? Yani gerçekten ödem attıracak mı? Eğer attırırsa size şimdi söylüyorum. Şimdi bir gün sonraya ışınlanıyoruz. Ve ben size gerçekten etki etmiş mi etmemiş mi söylüyorum. Çünkü diyorlar ki bir günde etki ediyor. Hemen bakıyoruz bakalım bir günde etki ediyor mu? Hadi bir gün sonra.